Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ise sizlere bugün günlerden cuma sil süpür yapacağız. Bakacağız nasibimizde ne var. Hep beraber göreceğiz. Hiçbir paketim yok şu anda. TR yüklemedim. Başka bir internet kullanıyorum. O yüzden dolayı buna şu anda paket yüklemiyorum. Sadece internet çıkarsa o zaman kullanıyorum. Hemen lafı uzatmaya gerek yok. Sil süpür deneyelim. Hile yok, hurda yok. Nasibimizde ne varsa. Sil süpür diyorum. Bir internet çıksa. Evet. 2 günlük gündüz 2 GB 2 gün boyunca sabah 8 akşam 4 arası internet. Ne yapalım? Nasibimizde bu varmış. Hayırlısı, yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi size sil süpür yapmayı unutmayınız. Türk Telekom hattı olanlar için arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.